Düğünüm şahane olarak bugün yine İstanbul'un farklı bir köşesinde yine farklı bir mekanı sizlere tanıtmaya başlıyoruz. Küçükçekmece'de göl kenarında harika bir tesis. Gönül Davet Göl Park'tayız. Sonbaharda olmamıza rağmen şansımıza bugün çok güzel bir hava ve olağanüstü bir manzara var. Şimdi mekanı hep birlikte gezmeye başlayalım. Merhabalar, kolay gelsin.
Merhabalar, hoş geldiniz. Beytullah ben.
Merhaba Beytullah Bey. Sanıyorum bu akşam bir düğününüz var, hazırlıklarınız sürmekte.
Evet, evet kesinlikle.
Düğün öncesi ne tarz hazırlıklar yapıyorsunuz?
Düğün öncesi şöyle, çiftlerimizle birlikte onların karar vermiş olduğu süsleme tonundaki, işte yine masalarda gördüğünüz gibi pudra pembesi tonunda ve şamdanla birlikte masalarda suplamız, çiftlerimizi seçmiş olduğu bir ton bu.
Hı.
Bu şekilde düğünümüzü yapacağız inşallah. Bekliyoruz ki güzel bir düğün olacak.
İnşallah çok şık olmuş. Peki mekanınızla ilgili detaylı bilgi alabilir miyiz biz sizden?
Mekanla ilgili ben şöyle izah edeyim size. Mekanımız İstanbul'da nadir bulunan yerlerden bir tanesi. Şehir merkezine çok yakın, doğayla iç içe. Sizin de gördüğünüz gibi bulunduğumuz konum yaklaşık 100.000 metrekare ama işletmemiz 4500 metrekare civarında. Doğayla iç içe, güller, çiçekler, ağaçlar, herkesin beklediği gibi, herkesin arzu ettiği gibi, işte keşke düğünümü böyle bir yerde yapsam gibi düşüncelere sahip olan çiftlerimizi burada ağırlıyoruz. İnanıyorum ki güzel de düğünlerimiz oluyor.
Peki kapasiteniz ne kadardır?
Kapasitemiz şu şekilde: yaz aylarında açık ve kapalı mekanımız 900 kişi kapasiteli. Kış aylarında 400, bu şekilde hizmet ediyoruz.
Mekanınızda daha çok hangi tarz organizasyonlar yapılmakta?
Daha çok tabii ki evlilik olayı, yani düğün yapıyoruz. Bunun yanında nişan, kına, sünnet düğünü, mevlütler daha çok oluyor. Toplu davetler, iş yemekleri, bu tarz organizasyonlar yapıyoruz.
Peki aklıma bir soru daha geliyor. Şimdi gelin damat zaten burasını beğenmiş ve tutmuş oluyor.
Evet.
Gayet de memnun ayrılacaklarına eminim. Peki buradan ayrılan diğer misafirlerin izlenimleri, size aktardığı izlenimler nelerdir?
Biz genellikle buraya gelen davetlilerden şöyle bir olumlu bir izlenim izliyoruz açıkçası. İşte düğün sahiplerine burayı nereden buldunuz? Aa, ne kadar güzel bir yermiş. İşte doğanın içerisinde, şehir merkezinin içerisinde olması, şehir daha doğrusu ulaşıma çok yakın olması, doğayla iç içe olması, işte bir piknik alanı tarzında, kır düğünü tarzında yapıldığı için düğünler daha çok müşterilerin bu çok ilgisini çekiyor. Özellikle gelen davetliler rahat bir ortamda işte oturup muhabbetini ediyor, sigarasını içiyor, terleme yok, rutubet, nem yok.
Rahatça eğlenebiliyor.
Yani rahatça eğlenebiliyorlar. Evet, bu da onların çok hoşuna gidiyor. Bize de bu pozitif enerji olarak geri dönüyor.
Peki Beytullah Bey'e vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun.
Merhabalar, sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ismim Hande.
Erhaman.
Mekanla ilgili kısaca bilgi alabilir miyiz size? Nasıl buluyorsunuz?
Tabii ki. Mekanı yeşillikler içerisinde ve göle yakın olması sebebiyle tercih ettik. Daha önce internetten araştırmalarımız sonucunda bulmuştuk ama mekanı gelip görünce daha çok beğendik fotoğraflardan ziyade. Biz mutluyuz, burayı beğendik. İnşallah düğünümüz de güzel geçer.
Eminim ona güzel geçeceğiz. Size şimdiden mutluluklar diliyoruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Düğünüm Şahane ekibi olarak sizler için düğün firmalarını gezmeye devam ediyoruz. Bizden ayrılmayın, takipte kalın.